AYT'de denklem içeren her konuda, TYT'de hem konu olarak hem de problemlerde karşımıza birçok yerde çıkan, kiminin çok sevdiği, kiminin bolca önyargı yaptığı denklemler ve eşitsizliğe geldik. Önyargı yapmayalım bu arada. Selam, hoş geldin. Umarım keyfin yerindedir. Denklemler ve eşitsizlikler başlasın. Çok ufak kavramları vereceğim ilk olarak. 3 kavram üzerinde durmanızı istemiş. Açık aralık, kapalı aralık ve yarı açık aralık. Ayrıca birinci dereceden bir bilinmeyen denklem ve eşitsizliklerin çözüm kümesini bulmanızı istiyor. Bir de bu konunun altına mutlak değerle ilgili kazanımlar verilmiş. Onu bir sonraki videoda anlatacağım. Bu videoyu çekmeden önce çıkmışlara şöyle genel bir baktım. Genel göreceğimiz soru tipleri şu şekilde. Denklemler kısmında yazılı verilen şeyleri denklemleri döküp çözme odaklı. Eşitsizlikler kısmında ise sıralama odaklı olacak. Aynı şekilde tabii ki denklem çözme becerisi de isteyecek. Tek farkı daha çok sıralayacaksın. Kapalı aralık, açık aralık, bunlara dikkat edeceksin. Özellikle kapalı aralık, açık aralık farkında kimi zaman bir fazla, kimi zaman bir az söyleyerek soru kaçıracaksın. Buna bu yüzden çok özen göster. Aralık kavramlarını en iyi şekilde öğren. AYT'de ilerleyen denklem konularında da burası çünkü temelin olacak. TYT'de gelen sorulara baktığımda 2023 senesinde bir anda 3 tane soru gelmiş. 2024'te hiç gelmemiş. 20, 21, 22 senesinde bir tane soru gelmiş. Son 5 senede 6 tane soru gelmiş. AYT'de son 5 senede 4 tane soru gelmiş. 2022 hariç her senede bir tane var. İleride çözeceğin her denklemde temelin burası olacağı için diğer konuları da etkilediğinden tabii ki sadece kendi özelinde getirdiği sorular değil, matematik adına önemli bir parça olacak, önemli bir yetenek olacak bizim için. Aktifte 97 soru, acil ilaçta 127, 3-4-5'te 136, 3D'de ise 109 tane soru var. Mert Hoca konu artı test sorularını çözecek şekilde 5,5 saatte anlatmış. Rehber Mat 2,5 saatte, Eyüp B konu artı test sorularıyla birlikte 3 saatte anlatmış. Bıyıklı Matematik konu artı soru çözüm testleriyle birlikte 5 saatte anlatmış.
Ne videosu bu? Bilgilendirme videosu falan mı eşitsizlik?
Ön hazırlık. Bu konuda eğer temelin varsa kavramları hızlıca öğren ve direkt soru çözümüne geç. Hem hızlanmaya hem de dikkatsizlik yapmamaya çalış. Gelecekteki sorular için güzel bir temel at kendine. 200 soru çözdün desek 2 maksimum 3 günlük bir çalışması var. Sorularda tıkandığın ilk noktada video çözüme geçebilirsin. Eğer bu durum çok sık tekrarlarsa konu anlatımına geçmen gerekli demektir. Temelin yoksa konu anlatım kısmına 3-5 saat ver. Bu konuyu sevmemiz ve iyi yapmamız lazım. Devamında sen de 200-250 soru çözdün desek 4 günlük matematik etütlerinde bu iki konuyu halledebilirsin. Fazlasını verme lütfen. Birçok yerde karşına çıkacak. Umarım önemini anlatabilmişimdir. Baykuş mentörlerimiz bu konuyla ilgili neler söylemiş biraz da ona bakalım. Bence çok iyi öğrenilmesi gereken bir diğer konu bu demiş. Çünkü genelde AYT eşitsizliklerde zorlanan öğrencilerinin çoğunun temelde bir basit eşitsizliklerde eksiği olduğunu fark etmiş. O yüzden demiş ki ilk defa öğrenirken tam bir şekilde oturtursan ileride daha az sıkıntı yaşarsın. Bir diğer arkadaşımız da AYT eşitsizlik konusu için temel kurallara mutlaka hakim ol demiş. Gördüğünüz gibi iki arkadaşımız da AYT'yi işaret ediyor. Bu yüzden biz de bu konuya bu denli önem gösterelim ve sıradaki videolarda görüşelim. Kendine iyi bak.